Emsal Hanım, açın kapıyı.
Aa Nejat abi. Cihan Bey mi geldi?
Geldi beyimiz, Cihan Bey geldi.
Cihan. Cihan geldi. Alacak Ömer'i. Cihan. Cihan.
İsra.
Cihan oğlum. Oğlum.
Sakin ol, bir sakin ol. Öyle söyle, neyin var?
Oğlumu aldılar.
Kim?
Annen. Oğlumu aldılar benden. Buna hakları yok. O benim oğlum.
Belki de annem bebeği alıp yine kaçmandan korkmuştur.
Ama Cihan...
İsra, bebek burada ve güvende. Kimse oğlunu senden almıyor. Annem ona en iyi şekilde bakar, merak etme.
Ama Cihan... Benden oğlumu aldılar. Emzirmeme bile izin vermediler.
Cihan Bey'im bölüyorum ama Atoş abam Ömer'i odanıza bırakmış. İsra Hanım emzirecekmiş.
Cihan, yemin ederim vermediler.
Ömer'e git, karnını doyur. Hadi.
Hadi İsra Hanım. Gel. Ağlıyor bebek.
Ah, ah be kuzucuk. Ağlamaktan perişan ettin kendini de beni de. Sus abam sus. Ay, bak anacığın gelecek şimdi.
Anneciğim gel. Oğlum tamam ağlama. Özledin mi sen anneni? Ben seni çok özledim. Bir şey yok. Oh tamam. Tamam bir şey yok. Sen çıkabilirsin artık Atoş.
Çıkamam abacığım. Emsal Hanım emzirene kadar bekle sonra çocuğu al dedi.
Bir daha asla vermeyeceğim Ömer'i. Git söyle Emsal Hanım'ına. Ömer annesinin yanında kalacak de.
Abacığım sen yerden göğe kadar haklısın. Ama bak böyle yaparsan suçlu duruma düşersin.
Bebeğimi aldınız siz benden ya.
Çocuğu almanın yolu Emsal Hanım'la tersleşmek değil. Emsal Hanım senin tanıdığın kimselere benzemez. Kimse onun elinden bir şey alamaz. O bırakmak isterse bırakır. İstet onu. Bırakmayı istesin. Ya huyuna giderek ya da gözüne girerek.
Bu ne saçmalık ya? Ne yani? Hep bu kadının dediği mi olacak?
Aynen abacığım. Bu adada Emsal Hanım'ın üstüne laf söyleyecek tek bir kişi var. O da Cihan Bey. Ya Emsal Hanım'ı yanına alacaksın ya da Cihan Bey. Sen seç. O zaman çocuğumu da alırsın.